Bhutan'da değişik kutlamalar, değişik törenler var. Bunlardan en önemlisi on yedi Aralık gününde yapılan ulusal bayram törenidir. Birinci kralın tahta geçiş gününde böyle bir tören yapılır. Ayrıca her yıl mevcut olan kralın doğum günü de törenlerle kutlanır. Ancak bunun dışında Seçu denilen bir de dinsel törenler var. Seçu törenleri her ayın onuncu günü başlar ve beş gün sürer. Bu beş gün her gün ayrı ayrı danslarla, müziklerle sürdürülür. Beşinci günün sonunda da bir büyük tanga, bir e, bez üzerine aplike yapılan resimli tangdrol diye adlandırılan büyük bez parça açılır ve güneş doğmadan açılan bu bez e, güneş doğarken, doğmak üzereyken tekrar kapatılır. Seçular, Guru Rinpoche'nin kötü varlıklara karşı sürdürdüğü mücadelenin uzantısında gerçekleştirilen törenlerdir. Beş gün sürerler. Birinci gün açılış konuşması, danslar. İkinci, üçüncü, dördüncü gün danslar değişik biçimlerde sürdürülür. Beşinci günde bir büyük tanga saklandığı yerden büyük bir törenle tören yerine getirilir ve güneş doğmadan açılır. Büyük bir binada aşağı sarkıtılır.
Gelenlerin hepsi o tangaya bakaraktan bir anlamda günahlarından arınır. Sonra da güneş doğarken o tanga tekrar sarılır, katlanır. Bir yıl sonra yeniden açılmak üzere kaldırılır. Bu törenlerde, bu törenlerde değişik müzik aletleri kullanılır. Davullar, simballer, uzun borular, değişik müzik aletleri. Kostümler çok çeşitlidir. Kimi zaman çıplak dans ederler. Kimi zaman son derece güzel hazırlanmış olan, e, korkutucu resimlere sahip olan çizmelerle bunları yaparlar. Esas öne çıkan maskelerdir. Bu maskeler kötü varlıkları korkutmaya yönelik olan maskelerdir. Böyle patlak gözlü, kötü kötü bakan, tepelerinde e, kafa tasları bulunan e, maskelerdir. Bunlarla değişik danslar yapılır. E, Guru Rinpoche'nin sekizinci yüzyılda Bhutan'a Budizmi taşıyan Guru Rinpoche'nin yaptığı eylemleri anlatan, Guru Rinpoche'nin değişik yerlere sakladığı Budizme ilişkin değerli eşyaların bulunmasını anlatan ya da bazı soylu erkek, soylu kadın dansında olduğu gibi kıskançlık konularını işleyen, cehalet, kin ve nefret ve hırsa yer olmadığını göstermek isteyen oyunlardan e, oluşur. E, bir beş gün boyunca belki de e, toplam yirmi dolayında dans gerçekleştirilir. E, her kentte ayrı ayrı yapılıyor. E, örneğin biz şu anda Paro Festivali'ndeyiz. Ancak e, Eylül ayında Thimphu Festivali yer alacak. Punakha Dzong'da başka bir festival yapılır. Bumthang'daki e, Kale Manastırlar'da değişik e, festivaller yapılır. Bu festival için herkes aylar öncesinden hazırlanır. En güzel giysileriyle gelirler. Kızlar, kızlar ayrı giysilerle, erkekler ayrı giysilerle festivale katılırlar. Ama herkes en güzel elbiseleriyle buraya gelmek durumundadır.
E, erkekler de en en güzel giysileriyle e, bu festivale katılıyorlar. Değişik renkli giysiler, her birinin bir kimlik kuşağı var. Bu kuşaklar e, sıradan halk için beyaz renkli ama e, yukarıya doğru değişik renkler alıyor. Örneğin kral olursa safran renkli, e, baş rahibinki de safran renkli, mavi, e, turuncu o renklerle e, değişik kimliklerini gösteren bu renkli kuşaklarla e, festivale katılıyorlar. Bazıları ise çok değişik giysilerle e, süslenip geliyorlar. E, örneğin iki tane genç kız, e, bu arkadaş e, Thimphu'da bir sigorta şirketinde e, çalışıyor. E, ama bu kadar güzel giysilerle festivale katılıyorlar.